Zamandır 14 Mayıs üzerinde duruluyordu zaten ama deprem felaketinden sonra acaba ertelenebilir mi, 18 Haziran olabilir mi şeklinde soru işaretleri vardı. Pazartesi günü Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından açıklamalar yapmış ve bugünü işaret etmişti. Seçim tarihini açıklanacağı gün olarak bugünü işaret etmişti. Açıklamanın saati 14 olarak duyuruldu. Neslihan Can, sen bize bu konuya dair ayrıntıları anlatır mısın?
Artık seçim atmosferine tamamen giriyoruz diyebiliriz. 14 Mayıs tarihini işaret etmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. İşte seçimin 14 Mayıs tarihinde yapılabilmesi için bugün yani 10 Mart'ta seçim kararının imzalanması gerekiyordu. Çünkü devam eden 2 aylık süreç sonrasında ilk pazar günü sandığa gidilecek. Bu tarihte 14 Mayıs'a işaret ediyor. Saatler 14'ü gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapacağı açıklamayla birlikte bu kararı da imzalamasını bekliyoruz. Ardındansa kararın resmi gazetedeki sürecini takip edeceğiz. Gün içinde mükerrer sayıda bu karar yer alabilir ya da yarın yayınlanacak resmi gazetede de bu kararı görebiliriz. Ancak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki saat 14 itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim kararına o kritik imzayı atıyor ve Türkiye tamamen seçim sürecine gidiyor. Bundan sonraki süreçte de Ankara'da bizi yoğun bir tempo bekliyor. Yüksek Seçim Kurulu toplanacak. Seçim kararını hükme bağlayacak. Yine Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim takvimini de belirlemesini ve açıklamasını bekliyoruz. Yüksek Seçim Kurulu'nda yapılacak o kritik toplantının ardından tarihler netlik kazanacak. Ancak böyle planlamaya göre bizi nasıl bir süreç bekliyor bakalım. Aday olmak isteyenlerin bürokrasiden istifa etme süreci önemli. Birçok kişi milletvekili adayı olabilmek için bu tarihi, bu zamanlamayı bekliyordu. 11-17 Mart tarihleri arasında bürokrasiden istifaların yapılmasını bekliyoruz. Ardından milletvekilliği başvuru süreçleri başlayacak. İstifa edenler siyasi partilerde başvurularda bulunarak milletvekilliği için aday olacaklar. Listelerin teslimi ise 10 Nisan'da gerçekleşecek. Siyasi partilerin milletvekili adaylarını 10 Nisan tarihine kadar Yüksek Seçim Kurulu'na bildirmeleri gerekecek. İttifak protokolü de yine seçim için önemli bir süreç. Seçim takvimi yayınlandıktan sonra 5 gün içinde Yüksek Seçim Kurulu'na siyasi partilerin ittifak protokolleriyle birlikte başvurmaları gerekecek. 100 bin imza ile aday olmak isteyen Cumhurbaşkanı aday adayları var. 100 bin imzalarını toplayacaklar ve Yüksek Seçim Kurulu'na başvuruda bulunacaklar. Bu imzalarla birlikte yine Mart ayının sonuna kadar bu imzaların toplanması ve Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edilmesi gerekiyor. Adaylık başvuruları için de Nisan'ın ilk haftasında gerçekleştirileceğini söyleyebiliriz. Ancak tabii gözümüz Yüksek Seçim Kurulu'nda, Yüksek Seçim Kurulu seçim takvimine ilişkin kritik bir toplantı gerçekleştirilecek ve gün gün yapılacak işlemleri adım adım paylaşacak. Elbette ki o bilgiyi de Yüksek Seçim Kurulu toplantısının ardından sizlerle paylaşacağız. Ancak net olarak şunu söyleyebiliriz. Türkiye artık seçim atmosferine girdi. Saatler 14'ü gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan kameralar karşısında olacak. Seçimin 14 Mayıs'ta yapılabilmesi için o imzayı, o seçim kararını atacağı kritik imzayı bugün saat 14 itibariyle atmış olacak. Sonrasında gözümüz resmi gazetede olacak.